Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar ne yapacağız? Bir fikrin var mı? Arkadaşlar Alperen'e ne dedim biliyor musunuz? Sürpriz yapacağım dedim. O da heyecanla masaya oturdu. Sonra dedim ki sürpriz yok, seninle video çekeceğiz. Hayalleri <laughs> yıkıldı çocuğun. Ama her zamanki gibi sürpriz var. <laughs> Hadi geliyor.
Bak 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 nereye saklamış bak.
Evet, görmedi. Al bakalım, bugün bugün geldi kargodan, ne yapalım? Hepsini birden sipariş verdim ama tek tek geldi.
Aha, yapışan adamlar.
<laughs> Evet, yapışan adamlar.
Bak ben bu sesi çok severim.
Hadi sen aç onları. Ondan sonra oynarsın. Diğer, diğer bence şeyi de aç. Sonra deneriz onları. Hemen. Bakalım nasıl yapışıyor. Yırtabilirsin oğlum poşetini. Oğlum oradan tutma. Gövdesi. Dur ben yardım edeyim mi? Poşeti yırt, aç.
Bu nereye atarsan yapışır.
Şuraya at bakayım dolaba.
Ha?
Cama atsan.
Yok, camda görünmez. Oha. Nasıl yapıştı lan? Fıçık diye.
Boşluğa atsana Alperen.
Fıçkırt diye yapıştı. Aha, çıkmıyor. Şuraya at bence.
Ha?
Şuraya at bakalım. Oğlum ne kadar attın? <laughs> Bırak.
Ver.
Bak şimdi. Dur dur dur. İnecek aşağı şimdi bak. Hop. Oo, Spider-Man gibi düşüyor bak. Hoppa, gördün mü? Hadi ondan altı tane var şu anda.
Bak, bakın arkadaşlar. Bundan nereye atarsan yapışır.
Görmeden attı bak şimdi. Hop. Düşecek şimdi pat. Bak gördün mü? Bak bak yine düşecek. Şimdi onunla oynarken şey yaparız. Sen diğer poşeti aç bakayım.
Bakın o da, o da.
Diğer poşeti aç. Şu diğer poşeti oğlum. O değil.
Dur bu, bundan sonra ben maviyi çok merak ettim.
E, o da aynısı zaten.
Tamam.
Kağıdın üstüne atınca kağıttan düşmüyor. Diğer taraf boşluğa at.
Bakın arkadaşlar, mavi. Mavi Spiderman. Bak bunu nereye atarsan yapışır.
Bence yapıştıramayacak. Aha, yapıştı lan. Geliyor.
Kağıdın üstüne yapıştığı için düşmüyor Alperen. Boşluğa atman lazım.
Evet, öbür öbür.
Öbürünü tahmin edemezsin.
Ne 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 ne. Allah'ım lütfen güzel bir şey çıksın.
Bak düşüyor. Düşüyor oradan bak. Yavaş yavaş düşüyor onlar. Evet, bu neymiş? Bunu tahmin edemezsin. Aç aç poşetleri aç. Bekleme, hızlı ol.
Ee, Paw Petrol şeyi var. Kardeşim bunu...
Sana işkence olsun diye sarmışlar.
Bu ne abi ya? Yeter lan.
Evet, sen yardım et.
Açamıyor, açamıyor. Ha gayret. Paket açma özürlüğü.
Ya!
Heh, sonunda. Göster bakayım kameraya.
Bu ne abi ya? Bu ne lan? Bu ne?
Göster kameraya. Aa,
Arkadaşlar bunu bilen yorumlara yazsın. Bu ne?
ne o bence? Ben tahmin edeyim mi?
Ne?
Saate benziyor. Koluna takıyorsun. Heh, öyle.
Atıyorsun yapışıyor.
Yok. Dur ben sana yardım edeyim. Getir.
Başka var mı?
Ya başka ne olsun oğlum, bir sürü şey almış.
Daha var mı?
Ne var mı?
Çok şey mi var?
Yok bu kadar. İki tane işte.
İki tane mi? Bir de bir de şey var.
Bak şimdi.
Bir de ve
Bak şimdi. Allah. Ha, üstü çıkıyordu bunun, dur. Şöyle. Bir takalım.
ne yapıyorsun?
Şuradan bak. Bu saat.
Hı.
Şöyle göster kameraya.
Bakın.
Çekme öyle elinde.
Saat.
Bak şimdi şuradan da basınca ışığı çıkıyor. Oradan değil bak. Bak görüyor musun? Bak bak.
Işığı kapatıp bence.
Yansıt oraya. Bir daha bas. Heh. Bir deneyelim ışığı kapatıp. Oo. Alperen çok iyi gösteriyor lan. Bir daha bas. O her basışta değişiyor. Lan bir tarafa tut. Bu neydi? Petrol müydü?
Paw Patrol
Paw Patrol'lerin şeyleri bunlar.
karakterleri.
Resimleri. Ama çok net net belli olmuyor.
Bakın size, bakın size ne yapacağım.
O ışık gözümüze geliyor. Saatin nasıl? Güzel mi?
İyi, iyi.
Tamam, başka bir şey yok o poşetlerde.
Sadece bunlar mı kaldı?
Hadi şunları deneyelim bir daha. Sen diğerlerini aç.
Çok şey var daha arkadaşlar.
Bak. Bak görüyor musun nasıl düşüyor? Spider-Man.
Ben bunları patlatacağım ya.
Allah elime yapıştı.
Bakın. Evet arkadaşlar.
Benim kırmızı, kırmızı benim.
Müptezel bayan. Ses ver Adana zirveden selam.
Hadi koy, böyle başlayacağız.
Durmak yok omi, patlamaya devam.
Allah.
Yok bundan sonra size sigara filan.
Benimki oldu.
Uçuyor yıldızlara
Bakın arkadaşlar.
Vay, dur dur.
müptezel bayan.
Bakın arkadaşlar.
Harmanım baba nerede çarşafım?
Dur dur dur, benimkini atacağım.
Ben bunu ben bunu yapacağım.
Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım.
Bakın.
Sakın kaçma buraya gel la kezban.
Oo, mavi nasıl indi? Ben önce indim. Hadi ben tekrar maviyim. Aa, benimki intihar etti. <laughs>
Alperen kırmızıyla atsana.
Bakın arkadaşlar.
Mavi. <laughs>
Abi hep sen kazanıyorsun, dur.
Allah.
Bir de seninkiyle deneyeyim ben.
Diğerlerini bir de sarıyla atalım. Ne yapıyorsun? Adam evden dışarı attı.
Nereye gitti lan?
Aha buraya gitti lan.
Bakın arkadaşlar.
Tamam, onu onu bu videoda gösterme. Çekin. Önce yavaş at lan, kırdın lan.
Al kırdım kırdım.
Buna şeyi koyacağız. Müptezel bayan. Aha. <laughs> Nasıl? <laughs> Lan oğlum düzgün at lan.
Nereye gidiyor lan?
Ya burada tahta gidiyor, nereye atıyorsun ya? Çekin.
Bana da.
Bakın arkadaşlar, annem atıyor.
Sarı benim. Oo, sarı güzel iniyor bak.
Ben, ben kazandım.
Hadi bir daha at bakayım, yakın çekeceğim. Oğlum ne biçim?
Ben kırmızı.
Neyse yeter bu kadar.
Dur.
Kırmızı.
Hadi at bakayım. Oğlum hızlı attın ya, öldü lan hepsi. Neyse tamam.
Bu ne oğlum? Ben bu sesi çok seviyorum.
Bak bak bak, aşağı kadar inecekler bak.
Dinleyin dinleyin.
Hop bak bak. Bunu
Demek ki orası boş olsa hepsi düşecek.
evet.
Artık onları eskidi kaldıralım bence Alperen.
Allah Alperen, bunlar kopuyor lan.
Hı?
Bunlar kopuyor lan.
Ne kopuyor?
Baksana ellerimin içinden çıkıyor gibi. Neyse tamam, biz bunlarla oynayalım. Hadi. Videoyu kapatıyoruz. Alperen.
Hı. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı, şuraya Instagram hesabımı açıyorum.
Hep Instagram hesabını açıyorum diyorsun.
Oraya girmeyi.
Hiç koymuyorsun oraya Instagram hesabını.
Anam kopacak kopacak.
Daha Instagram hesabın herkese açık değil yani Alperen. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Hadi hoşça kalın.
Hoşçakalın.